Abi çok iyiydi be. Vallahi bak bu videoya yani bayağı hard drift yaptık. Şimdi bir de bir yanlayarak makasa gireceğiz inşallah. Uygun bir pozisyon arıyorum. Girdik baba, makas. <laughs> Makası gördünüz mü abi? Abi efsaneydi yalnız. TGK kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte City Car Driving'e kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Evet abi, bugün gördüğünüz gibi karşımızda BMW 320i var. Bu araçta biliyorsunuz daha önce biz oynadık. Hatta videosu gayet güzel izlenmişti yani. 100 bini aşkın bir izlenmesi vardı videonun. Şimdi dedim ki ben videoyu madem sevmiştiniz, ben de dedim ki o videoda E5'te yanlayarak makas atmıştık. Bu videoda inşallah yapabilirsek şehirde yanlayarak makaslamayı deneyeceğiz dostlar. Yani güzel bir video olacak yine. Umarım beğenirsiniz sizler de. Şimdi şöyle isterseniz aracımızın içine doğru geçelim ve şehre doğru yola çıkalım. Hadi bakalım şöyle makineyi çalıştıralım baba. Makineye can verdik. Şöyle geri doğru çıkalım ufaktan. Aynamıza bakalım. Aman biri geldi. Hop. Hadi bakalım şöyle çıktık. Şimdi dostlar hadi bakalım nasıl bir yanlama olacak ben de merak ediyorum. Bu arabayı biliyorsunuz zaten. Daha önce oynamıştık dediğim gibi. <clears throat> Şimdi şurada bir ufaktan bir küsküyle başlayalım baba. Şuradan bir verelim. Aman araba oğlum çok kötü çarptık ya. <laughs> Biraz ısınmamız gerekiyor. Direkt oyuna geçtim abi ben. Hiç böyle uğraşmadım yani. Daha öncesinde bir antrenman vesaire gibisinden. Direkt açtım oyunu, başladım videoya. İnşallah şehirde şöyle güzel bir yanlayarak bir makas atabiliriz. Şimdi şuradan bir artık küsküyü verelim. Az önce veremedik. Yani yeter baba, hop. <laughs> Çok iyi ya. Araç dediğim gibi çok güzel bir araçtı zaten, hatırlıyorsunuzdur. Bu zaten karda filan hani bu makine, size şöyle söyleyeyim. Öyle bir yan veriyor ki abi anlatamam size. İsterseniz bir karda da yanlama videosu yaparız. Hatta karda E5 drift de deneyebiliriz. Bakarız, yorumlarınızı yazın. Bu videoyu da severseniz dediğim gibi onu da yapabiliriz yani. Karda da yanlayabiliriz bununla. Yağmurda filan da yapabiliriz yine. Çünkü yağmurda da inanılmaz seçenekler var. Yani çok birazcık değişiyor fizikleri aracın. Kurdaki gibi olmuyor kesinlikle. Oyunun o yönü güzel oldu dostlar. Eskiden böyle bir olay yoktu. Yani kayma falan vardı ama yanlama konusunda bu kadar fark etmiyordu. Şu an evet bayağı fark ediyor yani. Özellikle karda zaten yani kop babam kop. Hani 320'yi kullanan adam M5 kullanıyorum zannediyor. Aman aman çarpmayalım adama şimdi. Bir saniye kardeşim. Şuradan geçelim.
Bizim malum yola gitmeyeceğim. Direkt şehre gideceğim bu sefer. Biz normalde sol taraftan gidiyorduk biliyorsunuz. Şöyle bir arkayı koparalım yine. Şehre giderken de rahat duramıyoruz ya. Her zaman sıkıntılıyız abi. Şöyle normale alalım. Otomatik. Heh. Bu aracı ben de çok seviyorum. Çünkü cidden çok gerçekçi bir hissiyat veriyor bakın. Belki de City Car Driving'de en gerçekçi hissiyat veren araçlardan bir tanesi bu. Cidden çok iyi yani. Bu araca gerçekte bindiyseniz hani bir tık ne demek istediğimi anlarsanız. Ben binmiştim bir kere araca. Test sürüşü için kullanmıştık aracı. Cidden hani gerçekçi bir fiziği var. City Car Driving için özellikle harika bir fiziği var makinenin. Kesinlikle öyle yani. Yapıştıralım. Şimdi kavşak var biliyorsunuz şehirde. Genel manada şehirde yanlayacağız işte. Bir de o yanlayarak makas olayını deneyeceğim şehirde sizler için. Hadi bakalım. Uygun bir ara bulursak o makas olayını ben de çok yapmak istiyorum. Aman aman baba, yavaş sakin. Şöyle bir kavşak dönerek başlayalım. Bir saniye şimdi. Arkası bir koptu. Ya benim koltuk kayıyor ya. Halı biraz bu tarafta kalmış. Videodan önce. Ondan koltuk kayıyor şu an. Arkaya birazcık. O biraz rahatsız ediyor beni. Dur şimdi biraz saniye. Heh. Ulan çok kalabalık şu an ya. Şu an burayı dönemeyiz biz. Başka bir zaman geleceğiz. Vay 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 vay. Efsane ya abi. Çok zevkli makine harbiden yani. Şimdi şuradan dönelim bir de. Kopmadı be. Kopar diye düşünmüştüm ben. Ümidim o yöndeydi ama kopmadı. Koparamadık. Ulan burayı bağlarız diye düşündüm. Baya kötü girdik buraya ama. Şurayı bağlayacağım ya, dur. Şuradan bir kere daha U çekeceğim. Burayı bağlamak istiyorum çünkü. Hem size güzel bir görüntü olur videoda. Şuradan bir U çekelim biz. Geç amcaoğlu. Hı. Şimdi amcaoğlu da gelecek zamanı buldu. Vallahi bağladık ha. Ne diyorsunuz? <laughs> Güzel oldu. Harika. Evet şimdi bu amcaoğlu ne yapıyor? Caddeye geldik yine. Caddeye bir küsküyü verelim ve çıkalım.
<laughs> Bu el freni de çok güzel çalışıyor bu arabanın bu arada. Normalde City Car Driving'de el freni böyle iyi tutan arabalar bulmak zor oluyor. Bir de onu daha ben bulamadım abi açıkçası. Hani oyunun ayarlarından falan böyle kurcaladım ama bulamadım. Nasıl değiştiririz, ne ederiz falan el frenlerini. Bazı şeyleri biliyorum. Turbo takmak vesaire olsun ama onu bulamadım. İşte araç basmak falan. Ama bu el freni olayını ben de daha bulamadım. Açıkçası adamı vuracağız diye korktum ya. Bak bu kavşağa döneriz aslında biz. Dur dur. Şuradan biz dönmeden çıkmayalım. Bu kavşak kısa çünkü. Burayı çok rahat döner makine. Arabanın hakkını verelim baba. Gel. Çıkma. Adam çıkacak diye ödüm koptu. Bakın çok rahat dönüyor dedim size kavşağa. Cidden bayağı rahat döndü. Hop amcaoğlu aman aman vurmayalım sana. <laughs> Yalnız var ya. Yani şehri karıştırdık. Şehri karıştırdık. O kavşak öyle yan görmemiştir hayatında. Allah. Amcaoğlu. Dur. Heh. Şimdi buradan gireceğim. Oğlum çok açtık. Adam geliyormuş. Ben burayı tek yön zannettim. Kop artık be. Heh. Koptu. Vallahi öldüm yani. Terletiyor. Şuradan girelim biz. Keşke anlayarak girseydik ya. Of. Yalnız koltuk çok kayıyor ya. Siz webcam'dan fark ediyorsunuzdur zaten. Vallahi yani. Sanki şey yiyoruz böyle. G kuvveti yiyoruz sanki. Kayıyor koltuk bildiğin. Gerçekçi bir hissiyat oluyor da. Tabi hareketli koltuğumuz yok. Ay var ya bak bu kavşak yani bizi bir daha unutmaz. <laughs> Vallahi bak o kavşak bir daha bizi unutmaz yani. Ben size öyle söyleyeyim. Bir de şuradan bir el freni koyduk mu? <laughs> Fenayız ya bugün. Bugün yani yanıyoruz. Hard bir drift videosu abi tamamen bu. Bak polis var. Polisin etrafında dönmemiz yok mu? Sal artık arkayı be.
Arkası kopmasını bekliyorum. Koptu. Vallahi kopardık. Şu an polis ne düşünüyor acaba? <laughs> Polisin etrafına da bir dönüşümüzü attık. Sonra şuradan bir çıkışımızı yaptık baba. Devam. Evet, şöyle 6'yı alalım yine. 6 diyorum, burası ileri vites. Otomatik araç. <clears throat> Abi çok iyiydi be. Vallahi bak bu video yani bayağı hard drift yaptık. Şimdi bir de bir yanlayarak makasa gireceğiz inşallah. Uygun bir pozisyon arıyorum. Girdik baba, makas. <laughs> Makası gördünüz mü abi? Abi efsaneydi yalnız. Çok iyi denk geldi. Ben size öyle söyleyeyim. Adam iyi ki orada açtı yani. Ben adamları izliyordum zaten öndeki de. Efsane iyi denk geldi. Biz de yanlamayı bak böyle hiç bozmadık abi. Verdik açıyı, verdik verdik verdik. Hop bir kırdık. Oradan devam. Verdik makası yine. Şimdi şuradan da bir yanı vereceğiz. Ver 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 ver. Şöyle kaldırmayala. Devam. Şöyle birazcık açıyı arttırıyorum. Aman tamam. Güzel. Vallahi bir heyecan bastı beni. Çok güzel makasa girdik çünkü. Harbiden çok güzel oldu. Öyle bir an olacağını ben de beklemiyordum açıkçası. Ben frenleyecektim, sonra baktım adamlar açtı arayı, dedim ver yanı gitsin. Belki gireriz. Girdik vallahi, efsane oldu. Like'ınızı bekliyorum dostlar. Şuradan bir... Hay araba cidden çok gerçekçi bir hissiyat veriyor ya. Anlamıyorum abi ben. Arabayı efsane yapmışlar. Çok iyi yani araba. 10 numara 5 yıldız. Yavaş abicim. Biraz sakinleyelim artık. Yani terledim, öyle söyleyeyim size. Güzel ama. Çok eğlendim. Özellikle o son hareketimiz nokta atışı bir hareket oldu. Allah, arkası daha kopmamış. Bir de D'de kalmış vites. Onu bir 2'ye çekelim. Şimdi şuradan bir U çekmeyi deneyelim. Her şeyi yaptık, onunla da yapalım. Vallahi yordu makine beni ya. <clears throat> Şimdi şu amcaoğlu ilerlerse ışık mı yanıyor hala? Evet yanıyormuş. Vallahi çok yoruldum ama. Ya bu araba şimdi şöyle. Güçsüz olduğu için gerçekçi ayarlamaya çalışmışlar makineyi. Güçsüz olduğu için yanlaması, yani bak attırdıktan sonra yanlaması, daha doğrusu bağlaması zor oluyor. Onu çok açı vermeniz lazım bağlayabilmek için. Yoksa arabanın şeyi nasıl söyleyeyim, yetmiyor yani gücü. Açı vermezseniz araba kesiyor yanlamayı. O yüzden açılı gitmeniz lazım sürekli. Makas da efsane oldu o açıdan. Güzeldi yani, ne diyeyim.
Evet baba, yeşil yandı ya, yürüyeceğiniz mi artık? Heh, yapıştır yapıştır. Allah Allah. Hadi bakalım. Şimdi şuradan bir yanımızı vermeyi deneyeceğiz. Birinci viteste başlayalım. Şuradan oturduk. Verdik ikiyi ama arkası gelene kadar geldi be. Erken geldi yine. Bazen daha geç kopuyor makine. Geldi ama güzel. Hoş. Nasıl atlayalım. Evet, şuradan da bir... Abi şu bağlama olayını inanılmaz seviyorum bak. Şöyle bağlıyorsun ya. Allah, tabii biz <laughs> bağlama olayını inanılmaz seviyorum dedim ama biraz abarttık tabii olayı biz yine. İnsan hani böyle bak kopunca bir daha bitmeyecek gibi gidecek zannediyor bazen. Baksana. Allah Allah, adama vurma baba. Sakin. Heh. Yani. Çok zorladım tabii orada şansımı yani. İnanılmaz açıya girdik. Ondan zaten gitti araba artık. Fizik kurallarına aykırı olacaktı yani toplasaydı. Bu kavşak bizim şey yani çok geniş dediğimiz. Burayı dönemez abi araba yani. M5 değil bu. Neyse. İsterseniz ufaktan videoyu bitirelim abi. Şu sol taraf uygun gibi. Karşıda mı bitirsek? Karşıda bitirelim. Hadi bakalım. Şurada sağ tarafa atalım kendimizi. Hatta sol tarafta otopark var. Bu tarafta yok, evet. Sol tarafa geçelim. Şuradan U dönüş çekeriz. <clears throat> Bir tık hani <laughs> olabildiğince kurallara da uymaya çalışıyorum. Bu arada kurallara uyarak da bir video yapmışsınız. Onu da deneyebiliriz. Hop amcaoğlu selamünaleyküm. Koptu yine. <laughs> Abi çok iyi ya. Evet, şuraya girelim isterseniz. Tamamdır. Burası gayet güzel. Şöyle şunun ışıkları kapat. Tamam. Hazırız. Şöyle dışarıya çıkalım. Makine bu abi. Makineyi bir tık ben bastım bu arada normalinden. Bunu fazla basmadım. Çünkü bunun böyle lastikler bir tık içeride. Daha onu dışarı çıkarmayı bulamadım ayarını. Onu da bulursam bunu daha basarım. Sıkıntı yok. <laughs> Evet. Bu videonun da isterseniz ufaktan burada sonuna gelelim dostlar. Dediğim gibi benim yine çok eğlendim. Harika, zevkli bir video oldu. Umarım sizleri de eğlendirebilmişimdir. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.